E, varis e, bir toplar damar sistem hastalığıdır. E, venöz sistem hastalığıdır. Kalbin e, vücuda gönderdiği kan toplar damarlar e, aracılığıyla kalbe tekrar geri döner. E, bu özellikle daha çok alt ekstrem bacaklardaki e, toplar damarlarda, venlerde, e, yüzeyel venlerde e, bu damarların genişlemesi, uzaması, kıvrımtılı bir hale alması varis e, olarak adlandırılmaktadır. E, varis bacaklar yanında iç organlarda, hatta e, yemek borusunda dahi olabilmektedir. E, varis hastası, e, biz bize gelen varis hastaları e, daha çok görüntü ve ağrı şikayetiyle gelmektedir. Biz de e, buna bağlı olarak önce bir muayene, hastanın şikayetlerini dinleyip muayenesini yaptıktan sonra bir e, tetkik amacıyla Doppler ultrasonu yapmaktayız. E, bunun sonucunda eğer iç damarlarda da bir problem varsa buna yönelik tedavi e, yapılabilmektedir. Tedaviler e, hastanın yaşam tarzı değişikliğinden ya da eğer e, bir meslek hastalığı e, olarak düşünürsek öğretmenlerde, uzun süre ayakta kalması gereken e, hosteslerde ya da garsonlarda, hemşirelerde e, eğer yaşam tarzı değişmiyorsa bunlara e, ayaklarının olabildiğince yukarıda kalması ya da kompresyon çoraplarının e, giymesi e, ve spor yapmasını önermekteyiz. Bunun dışında e, bu eğer hastanın şikayeti ve e, muayenede bozukluğun derecesine göre de e, ameliyattan, küçük girişimlerden ameliyata kadar tedavi yöntemleri vardır. Bu tedavi yöntemlerinden bahsedersek e, bir e, küçük damarların e, ince iğne ile e, bir yapıştırıcı madde vererek kurutulması ya da çok küçük kılcal e, damarların e, değişik yöntemlerle termokoagülasyon ya da radyofrekans yöntemleriyle yok edilmesi, bunun daha ilerisinde açık cerrahi ile bozuk damarların çıkarılması ya da tamir edilmesi gibi yöntemler mevcuttur.